Miraç gecesinin sırlı olayı. Bunu sen de yap. Miraç gecesinde Peygamber Efendimiz'e iki kap getirildi. Biri şarap, diğeri ise süt doluydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem süt dolu kabı seçince Cebrail aleyhisselam Allah'a hamdolsun fıtratı seçtin diyerek onu alıp dünya semasına yükseltti. Bundan dolayı büyük veliler Miraç gecesinde süt içmek şifadır, çok hayırlıdır derler. Abdestli bir şekilde süte salavat okuyacaksın. Gücünün yettiği kadar Er-Rezzak ismini çekeceksin. Besmele ile sütü az az içip sadece Rabbimizden umarak bu güzel gecede sütün tüm manevi sıkıntılarını giderdiğini, hastalıklarına şifa olduğunu düşüneceksin. Ardından Allah'tan istediğin şeyleri düşünerek bardağı bitirip salavat çekeceksin. Son olarak 12 rekatlık hacet namazını kılacak ve bu gecede Rabbimizden çok bağışlanma, huzur, sağlık isteyeceksin. Bu videoyu sevdiklerine yolla, sayfayı takip etmeyi ve yorumlara amin yazmayı unutma.